Sevgi mahallesinde kalpler ışık saçar. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Komşu komşunun külüne muhtaç derler. Gönülden gönüle yol var, bil yeter. Sevgiyle büyür her kalp. Taş olsa erir, içinde şefkat var hep. Birlik olunca da bile yerinden oynar. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır derler. Sevgi mahallesinde kalpler ışık saçar. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Komşu komşunun külüne muhtaçtır derler. Gönülden gönüle yol var, bir yeter. Yan kapıda teyze var, elinde tabak. Komşu hakkı büyük, unutma sakın bak. Bir lokma ekmek, bir tebessüm yeter. Sevgiyle yoğrulan dünya, güzelleşsin her yer.